Anahtarı versene. Alo Enver.
Efendim kayınço.
Neredesiniz?
Hastaneden dönüyoruz.
İyi mi Yağmur?
İyi iyi, yanlış alarmmış.
Lan niye bana haber vermiyorsun?
Ya kayınço o kadar ani oldu ki ben de şaşırdım ne yapacağım vallahi.
Ya tamam ama başımızdaki belayı biliyorsun. Hemen arayacaksın.
Tamam ya, olan oldu. Geliyoruz biz, sıkıntı yok. Ya da var.
Ne?
Enişte ne oluyor?
Enver?
Enver ne oluyor lan?
Enver ne oluyor?
Kayınço basıp gel hemen. Yerimizi atıyorum sana. Bunu al.
Ne?
Al. Biliyorsun artık kullanmayı.
Enver ben çok korkuyorum.
Korkma, birisi sana yaklaşırsa vur. Öğrettiğim gibi, tamam mı? Sıkı tut. Kayınço sakin. Sakin.
Dışarı çıkın.
Dışarı çık lan!
Tamam.
Enişte.
Korkut. Birini istiyorsun ya beni öldür.
Sıranı bekle Enver. Sıranı bekle. Sıra sana gelecek. Şimdi sen mi söylersin çıkmalarını, ben çıkartayım mı bunları?
Yapma Korkut.
Yapma.
Çekil lan! Tamam dur. Çekilin. Sakin. Sakin. Tamam, tamam, tamam. Sakin.
Ya şundadır. Ya bunda.
Beni vur. Beni vur. Beni vur.
Korkut! Ha. Bırak onları. Yapma.
Hoş geldin. Canlı canlı izleme şansını yakaladın.
Bırak lan çocukları, vuracaksan beni vur.
Ya da bunda! Baba! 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 Cenaze arası! Ha?
Babacığım. Babacığım.
Baba! Baba!
Baba.
Babam.
Buradayız baba.
Beni sakın, sakın birbirinizi bırakmayın.
Baba seni de bırakmayacağız baba.
Baba! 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 Baba!
Hayır. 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 Baba burada kal. Baba burada kal.
Baba!
Baba burada kal.
Baba! Ben nasıl sığacağım buraya? Akıl ver bana. Akıl ver baba bana, bir yol göster. Ben yolumu kaybettim baba.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? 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 Bir fidandım, derildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? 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 Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey.
Dağhan. Dağhan dur. Dağhan nereye gidiyorsun? Dağhan dursana.
Bunu yapanlardan intikam almaya gittiğini biliyorum. Ne olur gitme. Yalvarıyorum sana, ne olur gitme. Bak eğer senin başına bir şey gelirse yemin ederim ben de senin arkandan gelirim. Eğer gidersen ben de gelirim, duydun mu beni? Yemin ederim gelirim. Ne olur gitme.
Niye Aydan? Niye? Görmüyor musun etrafımdakiler ne hale geldi? Ben hak etmiyorum bunu. Git. Git hayatını yaşa. Uzak dur benden.
Görmüyorum. Ben senden başka hiçbir şey görmüyorum. Sen bunu görmüyor musun?
Babam öldü. Ben babamı öldürdüm Aydan. Babam benim yüzümden öldü Aydan. Sen söyle. Söyle ben nasıl yaşayayım bu acıyı Aydan, söyle.
Sen yapmadın. Sen öldürmedin babanı, sen tetiği çekmedin. Sen yapmadın. Sen yapmadın.
Fark etmez. Fark etmez, benim yüzümden öldü. Gürkan.
Sakin olun.
Çıkar lan şunu.
Bir dakika oğlum, çıkaramam.
Oğlum bırakın lan, ne yapıyorsunuz?
Vallahi anahtarı yok yanımda, o yüzden çıkaramam.
Gürkan.
Oğlum bir sakin olur musun?
Lan bırakın beni.
Lan sakin ol.
Aydan ne yapıyorsun?
Bundan sonra sen nereye, ben oraya.
Çıkarın oğlum şunu.
Bağırma lan! Kayınço bir dur ya. Tamam konuşacağız her şeyi ama böyle deli dana gibi gidemezsin.
Ulan sana ne oluyor lan? Beni mi düşünüyorsun?
Yağmur'u düşünüyorum. Babasını kaybetti, sen de mi öleceksin? Abisi de mi ölsün?
Oğlum açın şunu lan.
Oğlum bir sakin.
Ulan bırakın lan beni.
Oğlum bir sakin ol oğlum.
Ne bağırıyorsun? Hadi bakayım. Yürü eve gidiyoruz. Hadi.
Ev anne, ev mi kaldı?
O ne biçim konuşmak ya öyle? Kardeşlerim var, ben varım. Ha, bizim bulunduğumuz yer senin evin.
Olmaz. Ev olmaz. Ev olmaz, o adam hala tehlike. Gidemeyiz eve.
Böyle de yaşayamayız. Sen de mi ölmek istiyorsun? Yeter. Bak, hep birlikte duracağız. Baban ne demiş ölmeden önce? Birbirinizi bırakmayın. Sen nereye gidiyorsun öyle kardeşlerini bırakıp ha?
Tamam gitmiyorum bir yere anne. Açın şunu hadi. Gürkan hadi aç şunu.
Açmayacak. Açmayacaksın. Sus. Hadi bakayım. Eve.
Sen Korkut'a mı gidiyorsun?
Evet.
Kendinden şüphe etme lan. Bak gaddar lazım bize ha. Bak Hüsnü Hoca evine döndü oğlum. Cezmi ölünce o iş bitti. Kestaneci Gülay kurtuldu. Kocası olacak boşanmaya tamam demiş. Gerçi parmakları yok. Boşanma kağıdına nasıl imza atar bilemem. Onun problemi yani. Ama kurtardın oğlum insanları.
Mesut benim babam öldü babam.
Baban öldü. Aynen. Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Da başı boşuna mı ölmüş olsun baban? Yani sen git kendini öldürt diye mi ölmüş olsun oğlum? Yoksa gaddar kötüleri tokatlamaya devam etsin diye mi? Oğlum baban öldüyse artık dibine kadar bu işin içindesin lan.
Efendim?
Korkut ben.
Ben de tam sana geliyordum.
Evde değilim ama.
Neredesin?
Manzarası güzel bir yerdeyim. Şimdi adresi atacağım sana, atla gel. Çatıda bekliyor olacağım.
Hemen geliyorum.
Merak etme, kimse dokunmayacak sana. Bu işi ikimiz halledeceğiz.
Hiç fark etmez.
Güzel.
Burada bekle, sakın gelme peşimden.
Lan ne anlattım az önce daha? Oğlum ne anlattım lan ben kime diyorum ya?
Nasıl bir şey? Babanın ölmesi. Sever miydin onu? Canın çok acıyor mu? Anlatsana biraz bana.
Anlatmak yerine sana hissettirsem onu.
Keşke. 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 Ama olmuyor.
Yaşayamıyorum ben o acıyı. Kardeşim öldü. Biliyorsun tabii. Katili sensin. Ama yine bir şey hissedemedim ben. Hep bu acının peşinde koştum. Ama bir gün hissedeceğim. O yüzden sen çok şanslı birisin.
Asıl sen çok şanslısın. Sana yaşatacağım acıyı hissetmeyeceksin.
Bu gaddar olayın benim ilgimi çekmeye başladı biliyor musun? Kardeşim ölmeden birkaç gün önce tutuklanmışsın. Tanımadığın bir herifin parmaklarını kesmişsin ve hiç tanımadığın bir kadın için kendini tehlikeye atmışsın. Kalender dedi ki, bu bir kerelik yapılacak bir salaklık dedi. Bir daha dedi asla dedi birisine ihtiyacı olsa dedi yardım etmez dedi. Değil mi Kalender? Değil mi Kalender?
Öyle dedim.
Ben de dedim ki hayır. Bu bir kerelik bir aptallık değil dedim. Bu ömür boyu yapılacak bir aptallık dedim. Eğer karşısına tehlikede olan birisi çıkarsa yine yardım eder dedim. Kalenderle iddiaya girdik. Gel. Gel. Yaklaş. Şimdi şu zavallılardan hangisini seçsek? Şu kadın.
Kadın olmasın. Şöyle çulsuz bir herif olsun.
Şu tipsiz kağıtçıya ne dersin?
Bana uyar. Kağıtçıyı alın hemen.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Kalender bir düzenek hazırladı. Bu işlere çok meraklı.
Aynen. Bir filmde görmüştüm. Böyle bir buz kalıbı koyuyorlar. Adamı da üzerine çıkartıyorlar. Boynuna bir ip. Böyle buz eridikçe adam yavaş yavaş böyle boğularak ölüyor. Sonra nanay.
O adamın hayatı sana bağlı Gaddar. Bak, adres burada.
Eğer gitmezsen ölecek. Gidecek misin? Gitmeyecek misin?
Bence hem belki kötü biri o. Ne biliyoruz? Boş boşuna aksiyona girmeye değmez, boş ver.
Gidecek.
Ulan istediğin oyunu oyna. İstediğin oyunu oyna, her türlü gebereceksin lan. Her türlü gebereceksin.
Tamam iyisin lan.
Bin arabaya.
Ne oldu oğlum?
Bin gidiyoruz, bin.
Ya tamam da nereye?
Yürü.
Allah Allah. Lan! Ya! Oğlum o ne lan altındaki buz mu lan? Dur. Bu ne oğlum? Ne yapacağız bunu? Dur. Allah. Dur. Dur tuttum. Tamam. Tamam tuttum ben seni. Sıkıntı yok. Tamam sen bendesin şu an. Sen bendesin. Senin sıkıntın bitti. Senin sıkıntın bitti tamam. Tamam sıkıntı yok. Şimdi şey yapalım. Ben sabaha kadar dururum böyle yani. Sıkıntı yok tamam mı? Memleket neresi senin? He? Cevap ver lan. Boğulma. Boğulma tamam. Cevap ver. Lan. Hadi lan.
Tut lan. Dayan.
Hadi lan. Hadi.
Dayan lan, dayan.
Lan. Oğlum nereye gidiyorsun? Lan. Oğlum benim koptu.
Tut. Tut, bırakma. Tut. Dur.
Hadi.
Lan! Lan! Lan Mesut. Mesut. Şişt. Alo. Oğlum kalk lan. Lan iyi misin? İyi misin?
Neredeyiz lan?
Oğlum adamı kurtardın lan. Kalk.
Ha. Hayır. Kurtardın değil mi lan? Diyoruz oğlum biz sana. Biz sağ adamıyız hanım ya. Tabii bir an beyin oksijen gitmedi herhalde ondan şey oldu. Aynen. Ne yapıyorsun lan? Sıkıntı yok.
Evet.